Herkese merhabalar. Adım Yavuz. 10 yıla yakındır ailemle ABD'de yaşıyorum. Birkaç eyalette yaşadıktan sonra New Jersey'de kalmaya karar verdik. Uzun zamandır üzerinde düşündüğüm, planladığım, Amerika'da hayatı çeşitli yönleriyle anlatan videolara artık başlamak istiyorum. Gerek ABD'ye yeni ayak basan arkadaşlardan, gerek Türkiye'den buralara gelip yerleşmek isteyenlerden gelen tavsiyelere göre önce temel konulardan başlayacağım. Temel konulardan kastım ev kiralama, araç alma, ehliyet alma, göçmenlik konusu, iş bulma ve benzeri. Bu videoda ise araç almak, satın almak, kiralamak konusunu anlatacağım. Türkiye'de araç sahibi olmakla arasında çok büyük farklar var. Bunlara değineceğim. İngilizce hazırladım sunumu ama Türkçe anlatacağım. Bunun sebebi buradaki terimlere de aşina olmanız. Bu arada ben bu sunumu 2020 Mayıs ayında hazırlamıştım ama şu anda sunumu 2021 Ocak'ta yapıyorum. Göstereceğim bazı ilanlar değişmiş olabilir ama genel mantık her zaman aynı. Sunumun ana amacı araç sahibi olurken seçenekleriniz, önemli noktalar ve ihtiyacı belirlemek. Böylece araç alımını mümkün olduğu kadar karlı hale getirmek. Göreceksiniz seçenekler arttıkça çok kolay aklınız karışabiliyor. Sunum boyunca üzerinden geçeceğim konular bir aracın size neden ve nasıl lazım olduğu, ne tür bir araca ihtiyacınız olduğu ve bu ikisine karar verdikten sonra önünüze çıkan seçenekler ve karşılaştırma yolları, bununla birlikte kredi puanının araç almadaki etkisi ve eğer göçmenseniz tabii ki vize konusunun da etkisi oluyor. Ve son olarak eski aracınızı galeriye satıp üzerine para koymanın yani trade-in seçeneğinin üzerinden geçeceğim. Söylediğim gibi bu video araç almayı optimize etmek üzerine kiralama ve satın almadaki önemli noktaları galerilerle nasıl başa çıkabileceğinizi ayrı iki videoda anlatacağım. Amerika'da araba ne demek? Bu sorunun cevabı özellikle en baştan belirlenmesi lazım. Ben bu sunumu ABD'de yaşayan veya yeni gelen arkadaşlara göre yaptım ama Türkiye'den arkadaşlar da geldikleri zaman görecekler. Araba burada bir ihtiyaç. Türkiye'deki gibi olmasa da olur değil. Hatta az sonra anlatacağım, iyi bir araba almak çoğu zaman lüks de değil. O da bir gereklilik oluyor. Yeni geldiğiniz zaman Amerika'ya dur bakalım önce evimizi, işimizi bulalım, eşyalarımızı alalım, ondan sonra araba alalım demiyorsunuz. Gelir gelmez maksimum 3-4 gün içinde hemen arabanızı alıp ondan sonra diğerlerini yapıyorsunuz. Diğer türlü hiçbir yere kımıldayamıyorsunuz. Burada toplu taşıma hem çok kısıtlı hem çok pahalı. ABD'nin hemen hemen tüm eyalet ve şehirleri için bu böyle. Dolayısıyla Türkiye'den Amerika'ya gelecek birisi belki ta oralardayken, ta Türkiye'deyken araç konusunu etraflıca bilmesi, hatta pazar araştırmasını yapması çok önemli.
Buraya gelince göreceksiniz, gelenler de zaten fark etmişlerdir. Aracın içinde çok fazla vakit harcıyorsunuz. Bazen arabayla ilgili örneğin Uber gibi, pizza delivery gibi iş yapıyorsanız, ki bunlar yani ilk gelenler için çok yapılan işler, veya uzak bir yerde çalışıyorsanız aracın içinde harcadığınız vakit evden bile daha fazla olabiliyor. Dolayısıyla bu araba ihtiyacınızı ta en baştan düzgün bir şekilde karşılamanız gerekiyor. Bundan kastımı bir iki ipucuyla, öneriyle netleştireyim. Örneğin 100 bin mili geçen arabalar genelde problem çıkarmaya başlıyor. Ve araba tamiri burada çok pahalı. Galeriye götüreyim deseniz alelade tekerleri ya da balataları değişimleri için bile fiyatlar 500 dolardan başlıyor. Genel olarak burada zaten işçilik pahalı. Hadi kendim yapayım deseniz saatlerce YouTube videoları izliyorsunuz. Gerekli alet edevatınızı satın alıyorsunuz. Zaman geçiyor ve birçok da efor sarf ediyorsunuz. Çok önemli bir nokta daha, araba burada yatırım aracı değil. Türkiye'deki gibi 50 bine aldım, 70 bine sattım gibi arabadan kar elde etmek burada mümkün olmuyor. İster sıfır araba olsun, ister ikinci el olsun, fiyatı zamanla çok hızlı bir şekilde düşüyor. Örneğin benim kendi aracımdan örnek vereyim. 2014'te 2008 bir Honda Accord almıştım. 8900 dolara almıştım. 9000 yaklaşık. Masraflarıyla birlikte 6 yılda toplamda 4000 dolar masraf etmişim ve 2020 yılında 3000 dolara satmışım. Bu bana 6 yılda toplamda 10.000 dolara mal olmuş. 10.000 dolar havaya uçmuş yani. Türkiye ile kıyasla önemli bir fark daha. Şu arabanın dizaynı güzel, bu araba çok hoşuma gidiyor, şundan alacağım diye arabayı belirlemek yerine önce ihtiyacı belirlemek gerekiyor burada. Devamında 5 ana adımda bunu şöyle özetledim. İlki ihtiyacın ne olduğu, spor araba mı, aile arabası mı, sedan mı, nerede kullanacağınızın belirlenmesi ilk etapta geliyor. ABD'de ilginç bir bilgi duydum bir arkadaştan. Galerinin birisi yakın zamanda spor sedanlar hariç Amerika'da sedan araçların artık alıcı bulmadığını, tedavülden kalkacağını söylemiş. İnsanların 4x4 SUV'lere yöneldiğini söylemiş. Benim de etrafımdan izlenimlerim aslında bu yönde. İkinci step, araç alırken ne gibi özelliklerini arıyorsunuz? Genel ve spesifik olarak ayırdım ben burada ikiye. Genel olarak örneğin az yaksın, içi geniş olsun gibi. Spesifik özellikler ise mesela deri koltuk, sunroof ve benzeri spesifik ihtiyaçlarınız. Üçüncü stepte bütçenin belirlenmesi. Bir seferde ve aylık olarak ne kadar ayırabilirim? Bunları ayrı ayrı, ayrı ayrı belirlemek işe yarıyor. Tabii kiralamanın ve satın almanın yıllar alacağını düşünürsek bu durumda bütçeyi uzun vadede planlamak mantıklı oluyor.
Dördüncü ve asıl benim bu videonun irdelediği adım ise arabayı kiralamanın mı, satın almanın mı size daha uygun olduğu, satın alınacaksa ikinci el mi, sıfır mı? İleride buna değineceğim zaten, detaylı gireceğim. Ve son olarak da yukarıdaki maddeler belirlendiğinde dikkat edin, hala araba marka ve modeline karar vermiyorsunuz. Elinizde kalan marka ve modellerden en az 3 tanesini araştırmaya başlıyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle marka modeli seçip galeriye gitmeyin. Çünkü alacağınızı bildikleri için, zaten seçiminizi yaptığınızı bildikleri için indirim yapmıyorlar. Zaten galeriler arasındaki yarış kendi markasının galerilerinden daha çok diğer araba markalarının galerileri arasında oluyor. Bir markanın galerisi çoğu zaman birbiriyle anlaşmalı oluyor. Örneğin Honda'nın bir saat uzaktaki galerisine de gitseniz bir saat aşağıdaki galeriyle irtibatlı olduğu için sizden ilk gidişte bilgilerinizi aldığı için orada ne kadar fiyat verildiğini görüyorlar. O yüzden bir yerde yanlış yaptığınız zaman diğer taraftan daha ucuza bulamıyorsunuz. O yüzden arabayı seçmek yerine önce ihtiyaçlarınızı seçmeniz önemli. Üç türlü alım yöntemi var. Sıfır araba, kullanılmış araba ve Certified Pre-Owned Car denen kullanılmış ama galerilerin, dealerların sattığı arabalar. Üçüncüsünde spesifik olarak galeriler aldığı arabaya bakımını yapıyorlar. Bazen uzun süreli gidecek bir araba olursa şayet galerilerin kendi garantili olduğu arabalar oluyor. Bunlar CPO diye geçiyor. Buna da değineceğim. Yeni araba alıyorsanız burada financing yani satın almanın yanında bir de leasing option'ı var. O opsiyonu var. O da kiralama oluyor. Eğer kullanılmış araba alacaksanız bunu iki yoldan yapabiliyorsunuz. Dealerlardan, galerilerden, CPO'dan başka türlü sadece financing yaparak ya da bir seferde satın alarak yapabiliyorsunuz. Eğer kişiden, şahıstan alacaksanız çeşitli siteler, web siteler var. Bunları kullanarak Amerika'da alım yapabiliyorsunuz. Daha az güvenli oluyorlar tabii ki. Galerilerde satan belli olduğu için problem çıktığında dönebiliyorsunuz. Basit ve hızlıca bir karşılaştırma yaparsak sıfır araç, CPO araç ve kullanılmış araç şeklinde dezavantajları kırmızı, avantajları yeşil gösterdim. Sıfır arabaya gelecek olursak dezavantajları pahalı, değeri diğer seçeneklere göre çok hızlı düşüyor ve araç kredisi çektiğiniz için iyi bir kredi puanına ihtiyaç var. Göçmenler için burada uzun yıllar kalacağınızı gösteren vize kanıtı lazım ve ödemesi bitene kadar araç sizin değil, bankanın oluyor. Yani aynen Türkiye'deki gibi bir sistem.
Avantajları ise yıllarca masraf etmiyorsunuz arabaya. Araba güvenli oluyor, yola çıkabiliyorsunuz ve son teknolojiyle donatılmış bir araca biniyorsunuz. CPO'ya gelirsek aslında CPO kullanılmış bir araç. Nispeten 3-5 yıllık oluyor, kilometresi az oluyor. Ama 5 yıl önceki teknolojiyle kullanıyorsunuz. Yani Adaptive Cruise Control gibi, Lane Assisting gibi teknolojiler varken yani neredeyse kendi gidiyor araba. Bunlardan mahrum kalıyorsunuz. İkinci dezavantaj zamanı geldiğinde arabanın satışı konusu. Yani benim tecrübelerime göre burada araba satmak hem zor hem bir hayli zaman alan bir şey. Alıcı bulsanız bile gelip bakıyorlar, almıyorlar. Beğeniyorlar ama evraklarında problem çıkıyor ya sizinkinde ya onunkinde vesaire. Neredeyse bir tam haftanızı veriyorsunuz bazen. Eskidikçe bakım ve tamir masrafları oluyor arabanın. Değeri sıfır araca göre daha yavaş düşüyor ama yine de kesinlikle düşüyor. Eğer krediyle aldıysanız araç yine ödemesi bitene kadar sizin olmuyor. Ancak nispeten sıfır arabaya göre daha ucuz. Belki 10-15 bin dolar daha kar edebiliyorsunuz sıfır araca göre. Bununla karşılaştırırsak. Ayrıca galeri garantisi de olduğu için kısmen güven de veriyor. Ve son olarak ikinci el araç. Yıllardır edindiğim tecrübeler üzerine şahsi kanaatim benim uzak durulması gereken bir opsiyon. Dezavantajları ne kadar test sürüşü de yapsanız, galeriden de alsanız, şahıstan da alsanız aracın durumunu bilemiyorsunuz. Düşük model olduğu için özellikleri çoğu zaman daha az. Güvenle yola çıkamıyorsunuz. Yolda kalma olasılığı diğerlerine nazaran daha fazla tabii ki. Böylece burada beklenmeyen masraflar ortaya çıkıyor. Değeri bunun da düşüyor. Ama diğer seçeneklere göre tabii ki daha az düşüyor. Ve satışta da problemler yaşıyorsunuz. Az önce CPO'da bahsettiğim gibi. İyi yanı ise alırken en ucuz opsiyonumuz bu. Ve araba da sizin oluyor. Evet, şimdilik bu videoda bu kadar anlatacağım. Aşağı yukarı 10 dakika oldu zaten. İkinci partta bu yeni sıfır araba, CPO araba ve kullanılmış arabaların nasıl alınacağına dair çeşitli ipuçları da vererek, öneriler vererek devam edeceğim.